Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Boşanmış kadının nafakası kime ait olacak? Eğer kadın hamile ise, hamile olduğu sürece hem onun hem de karnındaki çocuğun nafakası diye onu boşayan adam masraflarını karşılayacak, evini tutacak, ve kadının geçimini sağlayacak. Artık geçime kiradı, el ettikti, su parasıydı, elbiseydi dahil. Doğum yaptığı zaman kadın doğumla beraber kadının nafaka hakkı biter. Bu sefer çocuğun nafaka hakkı devam eder. Kadının yanında kaldığı zaman da o çocuk büyüyünceye kadar baba, baba olan çocuğun bütün masraflarını karşılar. Bu masrafları karşılamada şüphesiz o bölgedeki yaşam tarzı dikkate alınır. Lüks bir semtte yaşıyorlardı ise oradaki bir çocuğun masrafı hesap edilir. Orta tabakalı bir yerde yaşıyorlardı ise oradaki bir çocuğun masrafı takdir edilir. Çocuk kız olsun, erkek olsun anne onu emzirdiği sürece ve anne olarak büyüttüğü sürece baba masrafları verir, buna nafaka denir. Ama doğum yaptıktan sonra kadının nafaka hakkı biter iddeti bittikten sonra kadına ait nafaka yine biter. Ama çocuğun masraflarını nafaka adıyla veya başka bir isimle baba karşılamak zorundadır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.